Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte pancar salatası yapıyoruz. Çok lezzetli bir tarif. Hepinize tavsiye ediyorum. Şimdi ben 2 adet orta boy pancarımı blenderdan geçirdim ve tavama alıyorum. Tavamı ocağa aldım. İçerisine çeyrek çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyorum. Ve bir çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Ve tavamın altını yakıyorum. Pancarımı karıştırarak bir miktar yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Evet, 5-6 dakika kavurdum pancarlarımı. Yeterince yumuşadı. Altını kapattıktan sonra pancarlarımın içerisine böyle doğradığım 4 diş sarımsağım var. Sarımsaklarımı ekliyorum. Şöyle pancarın sıcağıyla karıştırıyorum. Ve daha sonra pancarımı soğuması için bir kenarda bekletiyorum. 2 su bardağı yoğurdumu çırpma kabımın içerisine aldım. İçerisine de 2 yemek kaşığı kadar mayonez ekliyorum. Yarım çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Ve yoğurdumu iyice çırpıyorum. Kavurduğum pancarı da yoğurdumun içerisine alıyorum. İyice karıştırdıktan sonra servis tabağımıza alıyoruz. Birkaç dal maydanoz ve birkaç tane cevizle süsleyerek sunum yapabiliriz. Deneyecek ve yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum.